Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Ramazan ayının ilk teravih namazını Ankara Hacı Bayram Veli Camisi'nde kıldırdı. Ramazan öncesi camiye gelen Erbaş, vatandaşlarla birlikte vaazı dinledi. Ardından Erbaş, yatsı ve teravih namazlarını kıldırdı. Namaz sonrasında bir konuşma gerçekleştiren Erbaş, Ramazan ayının önemini vurguladı.
Recep ve Şaban ayını bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye dua etmiştik. Elhamdülillah ulaştık. Kardeşlerim, ibadetler, mübarek aylar, mübarek günler, geceler bizim için bir vesiledir. Vesiletün necattır. Yani kurtuluş vesilesidir. Yüce Rabbimiz bizim için, kulları için bazı anları vesile kılıyor. Değerlendirmek bize düşüyor.